İhsasım isyan-ı galeyanda yine, Sayyâd-ı bî-insaflar elinde parça parça tüketiliyor lahmim. Kendimi yapayalnız hissediyorum. Herkes bir arzu içerisinde naçiz bedenimden. Kimisi ciğerime talip, kimisi aklıma. Kimisi kalbimi çalıyor, kimisi oynuyor ruhuma. Kendimi yapayalnız hissediyorum. Meyyit olup olsam gassalın elinde, teneşirde olsam kefenimle, Bir damla merhamet edilmeden, bir katrecik gözyaşının çok görüldüğünü görüp kendimi yapayalnız hissediyorum. Bakıyorum etrafıma tutunmak için bir dost eline, yerine göre sığınmak için yapılacak bir nasihate, düşerken tutup kaldıracak müşfik yüreğe hasret kaldım, kendimi yapayalnız hissediyorum. Yağmasa da gürleyen sihab-ı sevdalardan gönül tarlama düşecek bir katre belelden, nusret içre kendimi yapayalnız hissediyorum. Uyku kalmadı gözlerimde, hep yorgun, hep dargın. Rüyalar bile terk etti zannım, kendimi yapayalnız hissediyorum. Varlıkta herkes var, İyi günde saymakla bitmez dost ahibba. Bugün neredesiniz? Hangi keler deliğinde muhtebisiniz? Kendimi yapayalnız hissediyorum. Bir katre aba mahkum olsam, zindanda bir şuaya muhtaç olsam, göller kuruyor, şems gizleniyor bulutlarda şuruk etmiyor. Kendimi yapayalnız hissediyorum. Teslim oldum kaderim kadderime, alın parça parça edin, atın bi'ri bi hulusi imkana, hatta koyun natamam makbere, dilence edin unuttuğunuz bir Fatiha'ya, kendimi yapayalnız hissediyorum. Sormuyorum bundan böyle neden diye, menfaat geçer akçe dostluklar ne oldu niye? Konuda bir tecrübe kelam etti, sen konuşuyorsun nafile, kendimi yapayalnız hissediyorum.
Sanmayın geldim bu noktaya bir günde. Ömrüm çürüdü, hissettim bunu, izdiyat ediyor günden güne. Kabul etsen etmesen fark etmiyor hakikate. Kendimi yapayalnız hissediyorum. Muhtaç, uslanmazsın, mecnun-u müzminsin. Az söylüyorum, çok hak ediyorsun. Hala dost hakiki olan turaba giremiyorsun. Kendimi yapayalnız hissediyorum.